Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Uzun zamandır video çekmiyordum ama Pet Simulator'ın güncellemesi gelmiş. Dedim bir çekelim bakalım neler var, neler ilerlemiş, nereler açılmış. Evet, haydi başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Nimo TV'de her akşam paylaşım yaparak sizlere pet dağıtıyorum. Mutlaka katılıp ve kazanın. Evet, güncellememiz gelmiş. Bakalım ne veriyor? Uzaylı pet vermiş. Laboratuvar veriyor. Yine bir UFO'muz var. 3 yumurtamız. 2 tane Mythical varmış. Pet varmış yanarlı. Para varmış. Diamond varmış. Inform Update varmış. Auto Depletion demiş. Aa, şeyler de bitmiş. Evet, şöyle diyoruz. Tabii şöyle bir petlerimize bakıyoruz. Tabii ki ben petlerimi Dark Matter'a attığım için şu an için elimde bu petler var ama bu petleri sizlere Nimo TV'de yayını paylaşarak o anki çekilişlere katılıp petleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen gidiyorum şöyle. Muslarımı alıyorum hemen. Tabii elimizde çok şeyimiz yok ama bir açılan yerlere gidelim bakalım. Nasıl yerler açılmış merak ettim ben. Hemen şöyle bir VIP'e de gidiyorum. Hemen VIP'ten de şöyle elmasımı alıyorum. Evet, şöyle açıyoruz hemen. Tamam, bunu da aldık. Evet, neresiymiş açılmış olan yer diyoruz. Herhalde daha ilerler mi sanırım. Evet, aa, buralarda varmış. Bak bak bak. Şuraya geliyorum. Evet, geldik. Oo, 8.25 M uzay parasına ihtiyacımız var şu an için. Evet, hemen şuradan kasmamız gerekiyor. Kasarız, ne var? Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu çabuk kasılır. Şu an 11 tane petim var benim takılı. Rahat kasarız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ben çabuk kastım. Yani 11 tane pet olduğu için böyle oldu. Şimdi tamamen kutuyu patlatsın, ondan sonra gidelim açalım. Sonra öbürünü açalım. Sanırım 2-3 tane var. Şuradan bakarsak şurada 1, 2, 3 tane daha var. Bunları da açmamız lazım. Demek ki daha çok paraya ihtiyacımız var. Ama şu an tam kırsın istiyorum ki size göstermek adına.
Ben şöyle koşayım. Buna kırınca koşarak gelirler diye umut ediyorum. Evet şöyle. O daha 72'si varmış bunun. Oo, yandık biz. Gerçekten yandığımın resmiymiş gibi hissettim. Şuna basıyorum. Hemen açıyorum burayı gördüğünüz gibi. Tabii şu an kasıyor. Devam etsin. O kasarken ben gezeyim. 72.5'e açacağız ama sanırım bunu açarız ya. Çabuk yaparız gibi diye düşünüyorum. Çünkü çabuk kasıyor şu an. Bende bu kadar olduğu için. Ondan sonra bir de 2B varmış. Oo, o daha zor. 72.5'i geçtikten sonra bir de 2.8B varmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar geldim. Buraları kastıkça hepsini göstereceğim size tek tek. Şöyle gideyim yine tekrar. Bu arada benim Dark Matter'da petlerim var. 3 gün sonra o petler çıkacak. O petleri de size vereceğiz. Dağıtacağız. Evet, şöyle gezeyim, gezerken de en azından yeni yerleri görmüş oluyoruz. Tabii ki oralar parayla açılmıyor. Açılmış olsaydı şimdi çoktan açardım ben. Evet, gördüğünüz gibi şuradayım. Şöyle zıplayayım. Evet, bunlar da petlerim. Bunları vereceğim size. Bunların hepsini Dark Matter'a koyacağım. Bu 27 olanları büyüteceğiz. Şu şekerin şeyi demek ki kapandı mı ki? Buradakileri de almamız lazım. Şeker olmadığına göre bunlar kaldı. Bunları da Dark Matter'a koymak istiyorum işte hepsini. Ki ne kadar çok olursa o kadar size yükseltebilirim. Bu aralar çok fazla oynayamıyorum Pet Simulator. Bildiğiniz üzere bir etkinlikteyiz şu an Nimo TV'de. Yani o etkinlik bitene kadar birazcık az oynayacağız ama ondan sonra ayın 30'undan itibaren tekrar Roblox'ta geri döneceğiz. Tekrar pet kasacağız bol bol. Play kodları, petler, gemsler dağıtacağım size. Evet. Gördüğünüz gibi hala kasıyorum. Daha bitmedi. Yani 3-4 kişi var burada kasan. Onlarla birlikte kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldim. Dediğim gibi bu kasacak. Henüz daha 75 olmadı. Yani bunu tamamen kasıp öbür tarafa geçtiğim an tekrar bir video çekip tekrar size göstereceğim. O da kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Şöyle kızım da poz versin yani şöyle. Lütfen bir güzel poz ver ya. Hep ters yamuk oluyorsun. Ha? Evet olmuş, şöyle durduk. Güzel oldu vallahi. Hala kasıyoruz yani bakın. Yani kapatacağım kapatacağım dedim ama hala kasmaktayım. Haydi şu kasayı patlatsaydık. Vay. Ne güzel resmi varmış öyle onun öyle. Şu an 21 olduk. Yani 70. Bana sövme demiş biri. Şöyle alayım da dur. Söverler möverler yani. Ayıp, ben sevmem böyle şeyleri.
Hı, tamam, böyle daha güzel oldu bakın. Çok karizmatik oldu. Bu arada bu yüzümü falan değiştirmek istiyorum ben de. Henüz keşfedemedim. Ve şu an 4957.58 T'deyiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.